Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle evde slime yapmanın yöntemini göstereceğim. İlk baş bir adet büyük bir kaba ihtiyacımız var. Saç kremi ve nişasta. 4 kaşık saç kremi ve 4 kaşık nişasta koyacağız. İlk baş saç kreminden başlayalım. Evet arkadaşlar. Açtık. Çok tatlı. Çok tatlı kokuyor. Şimdi hazır mısınız? Başlıyoruz. Evet arkadaşlar. 1, 2, 3 ve 4 kaşık saç kremimizi koyduk. Arkadaşlar bu arada evde slime yapma yöntemi çok eğlenceli bir yöntem oldu. Sizle paylaştım. Bu arada şimdiden söyleyeyim, kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Şimdi nişastamızı arkadaşlar zor açılacak şimdi. Açtık. Hadi bakalım, kullanmaya başlayalım. Bir. Evet, 4 kaşık da nişasta koyduğumuza göre arkadaşlar. Şimdi bu slime şeyini karıştırmaya bakıyoruz. Kıvamı slime gibi olacak. Eğer olmazsa da birazcık daha uğraşın. Ben çünkü bir kere bunu yapmaya çalıştığımda birazcık daha uğraştım ve her şey çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi sıkılmayın diye birazcık size sonucunu göstereceğim. Şimdi ben karıştırıyorum arkadaşlar. Şimdi sıkılmayın diye videoyu durduracağım. Sonrasında sonucunu göstereceğim. Arkadaşlar durmuyor. Neyse. Biraz karıştırıyorum. Şimdi durduracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar.